Hepinize merhaba arkadaşlar. Bully'ye hepiniz hoş geldiniz. Bully serisine başlıyoruz Android'de. Öncelikle oyunun indirme linkini istiyorsanız 150 like'ı bekliyorum arkadaşlar. Oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Her izleyen bir like atarsa beni çok mutlu edersiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kontrolleri zaten biliyoruz. Oyunu çok azıcık, çok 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 azıcık oynadım arkadaşlar. Sadece kontrolleri öğrenmek amaçlı. Şöyle iki kere basınca şuna eğiliyorsunuz falan. Bir şeyler oluyor işte. Ben de fazla bilmiyorum. Şimdi şöyle okuldan içeri bir girelim arkadaşlar. Nasıl giriyorduk? Şöyle giriyorduk. Evet. Bunun her bir videosu 6 dakika olmayı düşünüyorum. 6 dakika olmasını istiyorum arkadaşlar ben. 6 dakika iyi bir süre bence. Zaten 2 günde bir çekerim bunu istiyorsanız. Şimdi müdürle konuşuyoruz efendim. Bu arada arkadaşlar hiç YouTube'dan video izlemedim. Bununla ilgili bir şey. Yani hiç izlemedim. Kısacası bunu söyleyeyim. Şimdi bekliyoruz. Evet, okulu müdür tanıtıyor bize herhalde. Aynen, herhalde değil arkadaşlar. Böyle YouTuber'lar oluyor yani. Böyle bilmemişlik yapıyorlar. Böyle bilip de bilmemişlik yapıyorlar. Onlara gıcık kapıyorum arkadaşlar. Oynadığım yere biliyorum yani. Şu an oynadım. Müdür okulu tanıtıyor. Diyor ki arkadaşlarla falan tanış. Buraları biliyorum arkadaşlar ben. Birazcık biliyorum. Ama gerisini gerçekten hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi al. Aa, rubber aldıktan o ne öyle. Evet şimdi hocam ne oluyor hocam? Hocam yavaş hocam, ne oluyor lan? Herhalde bir rubber'ı aldık diye öyle oldu herhalde. Neyse kaçalım arkadaşlar o zaman. Şöyle kaçalım hemen. Evet. Şimdi ne yapacaktık? Tamam, oraya gidecekmişiz arkadaşlar. Burayı da biliyorum. Hoca bana işaret etti ama neyse. Böyle parmağıyla gösterdi beni arkadaşlar. Saati görüyorsunuz zaten. 20.30. 20.30 ne ya? Aa, şimdi bunlarla dövüşeceğiz arkadaşlar. Sen hayırdır kardeşim? Sen beni dövmezsin falan diyorlar burada. Ben de sen hayırdır kardeşim? İstiyorsanız 1000 kişiyle gelin diyorum. Ve arkadaşı dövüyorum arkadaşlar. Şöyle şimdi. Şöyle yumruklar atıyorum ona. Ondan sonra tutuyorum arkadaşı. Ve 3 kere yumruk atıyorum arkadaşlar. Tekrar tutuyorum. Tekrar ittiriyorum. Yumruk atıyorum arkadaşlar, bastırıp şöyle sert bir şekilde tekme atıyorum. Ondan sonra yere düşürüyorum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle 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 kafasını yumruklar atıyoruz ve rakip vefat etmek üzere arkadaşlar. Şöyle vuruyoruz ve son bir Osmanlı şeyi tokadı yapıştırıyoruz. Tükürüğü yapıştırıyoruz pardon. Ondan sonra adam da diyor ki helal olsun kardeşi, dövüşüyormuşsun. Hadi ben kaçar diyor. Ve adam kaçarken arkadaşlar maalesef yere düşüyor. Ve adam yerde yatıyor böyle. Ondan sonra bir tane dombili ayı geliyor. Bize doğru koşuyor ve tak, yumruğu çakıyor arkadaşlar. Öğretmen geliyor, yakalıyor. Sen niye çocuğa vuruyorsun falan filan vesaire. İkimize de kızıyor arkadaşlar. Evet, çok etkili anlattım, böyle haber spikerleri gibi anlattım.
Uf, yoruldum. Şimdi bir tane arkadaşımız bize, böyle bir arkadaşımız var. Bu bize burayı tanıtacak, nerede uyuduğumuzu falan gösterecek bize, nerede uyuyacağımızı. Şuraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? Ha, şunu alıyorduk. Sodayı alıyoruz arkadaşlar bir tane. Dur şöyle alalım. Oyunun boyutu 2 GB yaklaşık. 200 like atamazsınız diye ben de 150 like istedim arkadaşlar. Hiç zorlamaya gerek yok şansımızı. Şimdi ondan sonra arkadaşlar buraya gidiyoruz. Kıyafet değiştiriyoruz. Burayı da biliyorum. Onun dışında başka hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Kıyafetimizi değiştirelim. Şöyle şöyle. Tamamdır. Bu güzel herhalde. Şimdi evet, değiştirdik kıyafetimizi. Burayı da geçelim hemen. Evet, şimdi bu görevi yapsam mı yapmasam mı? Yapmak istemiyorum aslında. Bilmiyorum ya. 3.59, 6 dakikada bitirmem lazım arkadaşlar. Öyle bir sınır koydum artık. Telefonumun hafızası dolu olduğundan dolayı. Evet. Görev neredeymiş? Okuldaymış. Bayağı uzun arkadaşlar. Yaklaşık. Neyse ya, yapacağım arkadaşlar. Her şey sizin için. Her şey sizin için. Tam 6 dakika yapacağım bu videoyu. Hem de görevi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o zaman yardırmamız lazım. Önümden çekilin lütfen. Şöyle hemen koşalım. Şöyle zıplayalım. Zıplayalım. Hemen şöyle kapıyı açalım arkadaşlar. 4.32 oldu şu an. Video iyice ilerliyor derken kardeşim ne oldu? Evet, şimdi bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Herhalde. Tabii ki biliyorum arkadaşlar. Şöyle YouTuber'lar oluyor ya, gıcık kapıyorum. Buraları da biliyorum arkadaşlar. Nereden biliyorum? Burayı da geçmiştim çünkü. Evet. Bu abiyi dinleyeceğiz şimdi. Para vereceğiz sanırsam bu abi. Para veriyorduk arkadaşlar. Verdik hatta. Bu abiyle iyi anlaşmaya çalışacağız şimdi. Vermedik değil mi daha para? Aynen, vermedik. Allah'ım, bu video 6 dakikadan uzun olursa arkadaşlar 6 dakika geçemeyecek. Çünkü 6 dakika sınırı koydum. Gıcık kaptım şu anda. Videonun sonlarına doğru ben görüşürüz arkadaşlar derim arkadaşlar artık. Görevin devamını öbür videoda yaparım. Evet, yaklaştı zaten. Şimdi kimi takip edeceğiz? Gene mi aynı? Bir an önce hızlı bir şekilde bitsin de abi. Olmazsa arkadaşlar ben bu görevi bitirip başka bir videoda tekrar sizle olurum. Evet, şimdi dolabı açacakmışız. Ben şimdiden diyeyim arkadaşlar sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay diyeyim arkadaşlar ben şimdiden. Çünkü video bitmek üzere. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Evet, hoca da yakalamadı Allah'tan. Vallahi yakalamadı hoca şansımıza. Ama yakalayacak şimdi %99.